Önder Hocam Gezin.
Tozkoparan ayak boyu galipleri salınmak üzere er meydanına. Tozkoparan ayak boyu galipleri salınmak üzere er meydanına.
Evet değerli yolcular. Evet değerli güreş severler. 21. Geleneksel Çatalca Belediyesi Yağlı Pehlivan Güreşleri Er Meydanımızı Türkiye Evet değerli güreş severler, şu anda Er Meydanımızı 21. Geleneksel Çatalca Yağlı Pehlivan Güreşlerimizi ATV sunucusu Sayın Altay Altuğ ve kamerasıyla birlikte Türk televizyonlarına taşımak üzere Er meydanımıza teşrif etmişlerdir. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Dağcılar! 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 Tozkoparan boyu yarı final. İstanbul Sancaktepe Belediye Başkanımız Avukat Şeyma Döyüncü adına güreş yapıyor. Yasin Uzun Tokat. İsa Çetin. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ali Uğur Aktaş Bey Pehlivanı Bursa. Ramo Galeriler sahibi Ramazan Kurtgöz'ün adına güreş yapıyor. Ahmet Çağlar Tokat Pazar. Caner Arslan. Çatalca Belediye Başkanımız Sayın Mesut Üner Bey Pehlivanı Çatalca. İsmail Işıklı. Muğla Seydikemer Belediye Başkanımız Sayın Yakup Otgöz adına güreş yapıyor. Muğla Seydikemer.
Ayak boyu yarı final. Emirhan Giral. Çatalca Belediye Başkanımız Sayın Mesut Ömer Bey Pehlivanı Samsun. Serkan Tarım. Çatalca Belediye Başkanımız Sayın Mesut Ömer Bey Pehlivanı Samsun. Barış Kemal Yiğit. Kocaeli İzmit Belediye Başkanımız Sayın Fatma Hürriyet Kaplan adına güreş yapıyor. İzmit. Allah Allah. İllallah. Muhammedun Resulullah. Yiğit aslanlara hep birlikte diyelim maşallah, Allah derman versin.
Evet, davulcular vurmayın, vurmayın. Kura çekiyoruz, vurmayın. Yazgın Osman. Evet, baş pehlivanlarımızın üçüncü tur kuralları çekiliyor. Evet. İsmail Balaban kurasını çekiyor.
5 numaralı güreşlerinde Abdullah Güngör galip.
7 numara İsmail Balaban. Evet, baş pehlivanlar Recep Kara geliyor kurasını çekmek için. 10 numara Recep Kara. Gökhan Arıcı kurasını çekiyor. 9 numara Gökhan Arıcı. Mustafa Arslan kurasını çekiyor. 11 numara Mustafa Arslan.
Neredesiniz? Bir yer kaldırabilir misiniz sadece?
Evet. Serhat Gökmen kura numarası 2 numara. Hüseyin Gümüşalan. 13 numara Hüseyin Gümüşalan.